Özellikle 20 ve 60 yaş arası kadınlarda günlük aktiviteleri en fazla zora sokan sağlık problemlerinden bir tanesi memelerin ileri derecede büyük olması ve bunun sonucunda gelişen sırt ağrıları, kas ağrıları ve günlük aktivitelerde, sosyal aktivitelerde kısıtlılık. Bu durumdan kurtulmanın kısa, öz ve net yolu meme küçültme ameliyatını olmaktır. Meme küçültme ameliyatının teknikleri muayene sonrası hastalarımıza ayrıntılı bir şekilde anlatılmakta. Ameliyat süresi yaklaşık 2 ile 4 saat arasında değişmekte. Bir günlük bir hastane yatış sonrası hastalarımızı taburcu etmekteyiz. Birinci hafta kontrolleri hastalarımızın kliniğimizde yapılmakta. Birinci haftadan sonraki dönemde hastalarımızın sosyal ve iş yaşantısına hızlı bir şekilde dönüşünü sağlayabilmekteyiz.